الشيطان الغوي الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام والتحيات والإكرام على سيدنا ونبينا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين، واللعنة الدائمة على أعدائهم وجاحديهم ومخالفيهم ومنكريهم أجمعين من الأولين والآخرين إلى قيام يوم الدين. والسلام عليكم وعلى عباد الله الصالحين. سادة الكرام، إخواني العظام، أهلا ومرحبا بحضراتكم جميعا. كنا نتحدث عن وصية الإمام أمير المؤمنين سلام الله عليه إلى سيدنا مالك الأشتر رضوان الله عليه حينما ولاه واليا إلى مصر، فأوصاه بوصية طويلة وعريضة. Aramızda Van'dan teşrif etmiş değerli bir konuğumuz vardır. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Elazığ'da okuyan Günyazılı bir kardeşimiz de vardır. Yeni gelmiş, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Kıymetli müminler, Hazreti Ali Efendimizin ve on iki imamımızın vasiyetini sizlere arz ediyorduk. Vali olarak Mısır'a atardığı Maliki Eşter Hazretlerine vasiyetini zat-ı alilerinize arz ediyorduk. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. فقال: ثم حملة الأخبار لأطرافك قضاة تجتهد فيهم نفسه لا يختلفون ولا يتدابرون في حكم الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، فإن الاختلاف في الحكم إضاعة للعدل وغرة في الدين وسبب من الفرقة. Hazreti Ali Efendimiz vali olarak atadığı Maliki Eşter Hazretlerine diyor ki, sana hadis ve rivayet bakmakla yükümlü olduğun, mülki amiri olduğun devlette, eskiden devlete vali atarlardı. O kişiye haber veya hadis getirecek insanların salih, hayırlı ve dürüst olma şartı vardır. La yehtelifun, kendi aralarında münazaya ve ihtilafa düşmemeleri gerekir. La yehtelifun ve la yetedaberun.
Fi hükmillah ve sünneti Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi dünyevi şeylerde ihtilaf edebiliriz. Siyasi konularda ihtilaf edebiliriz. Ben ayrı düşünürüm, sen ayrı düşünürsün. Ben ayrı parti tutarım, sen ayrı parti tutarsın. Benim farklı bir ideolojim, düşüncem, felsefem olur. Selamun aleyküm. Senin ayrı bir ideolojin, düşüncen, felsefen olur. Normaldir bu. Ama Allah'ın kitabında nasıl ihtilaf edeceğiz? Resulullah'ta nasıl ihtilaf edeceğiz? فَاِنَّ الْاِخْتِلَافَ فِي الْحُكْمِ يَقُلْ لَا يَخْتَلِفُونَ وَلَا يَتَدَابَرُونَ. İhtilafa düşmemeleri gerekir. وَلَا يَتَدَابَرُونَ birbirlerine sırtlarını dönmemeleri gerekir. وَلَا يَتَدَابَرُونَ nerede? Fi hükmillah. Allah'ın açık ve sarih hükmünde. Ve sünneti Resulillah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem. فَاِنَّ الْاِخْتِلَافَ فِي الْحُكْمِ sabit ve açık olan bir hükümde, dini bir hükümde ihtilaf etmek, birbirimize düşmek, فَاِنَّ الْاِخْتِلَافَ فِي الْحُكْمِ اِضَاعَةٌ لِلْعَدْلِ adaletin kaybına, zayi olmasına sebebiyettir. İضَاعَةٌ لِلْعَدْلِ وَغِرَّةٌ فِي الدِّينِ. El-gırre fi'd-din şu gafletun fi'd-din. Dini bir gaflete sebebiyettir. Ve sebebun minel furqa. Ayrılığa ve tefrikaya da bir sebebet, sebebiyet teşkil eder. O zaman dünyevi şeylerde ihtilaf edebiliriz. Siyasi şeylerde, içtimai şeylerde, normal şeylerde ihtilaf edebiliriz. Ama dini konularda sabit olan Kur'an-ı Kerim ve Resulullah ve Ehl-i Beyti Resulullah konularında ihtilaf etmemiz doğru değildir. Bu fırkaya, tefrikaya, ayrımcılığa ve birbirimize düşmeye sebebiyet verir. فَاِنَّ الْاِخْتِلَافَ فِي الْحُكْمِ اِضَاعَةٌ لِلْعَدْلِ وَغِرَّةٌ yani gafletun fi'd-din وَسَبَبٌ مِنَ الْفُرْقَةِ. وَقَدْ بَيَّنَ اللّٰهُ مَا يَأْتُونَ وَمَا يُنْفِقُونَ وَأَمَرَ بِرَدِّ مَا لَا يَعْلَمُونَ. Allah-u Teala apaçık bir şekilde Kur'an-ı Kerim'in de çoğu şeyini açıklamış ve tibyan etmiştir, tebyin etmiştir. Şunu fil Kur'an-ı Kerim fihi tibyan likulli şey. Tibyan yani bayin. El Kur'anul Mubin, El Kur'anul Bayin yani. Apaçık olan. وَقَدْ بَيَّنَ اللّٰهُ مَا يَأْتُونَ وَمَا يُنْفِقُونَ وَأَمَرَ بِرَدِّ مَا لَا يَعْلَمُونَ اِلَى مَنْ اسْتَوْدَعَهُ اللّٰهُ عِلْمَ كِتَابِهِ. Ben her şeyi bilecek durumda değilim. Hani Hazreti Ali Efendimizin mübarek bir sözü vardır. La edri nisful ilm. Bilmiyorum diyebilmek ilmin yarısı demektir. Yani bilmiyorum diyebilmeliyiz. Adam sana soru soruyor. Kesin biliyorsan konuş. Hani derler ya, biliyorsan konuş, seni alim bilsinler. Bilmiyorsan sükût et, seni insan bilsinler. Biliyorsam konuşurum. Peki bilmiyorsam konuşmam gerekir mi? Hayır efendim. Bilmiyorsan konuşmayacaksın. Bilmiyorsan susmayı bileceksin. Zaten biz bilmediğimiz konularda susmayı öğrendiğimiz zaman sorunlar biter. Ama şimdi bakıyoruz maşallah herkes biliyor. Herkes alim, herkes fetva veriyor. Adam kahvede oturmuş iskambil oynuyor ama fetva veriyor. Bu helaldir, bu haram, bu iyidir, bu kötüdür. Bu doğrudur, bu yanlıştır. İçki içiyor, fetva veriyor. Küfrederken fetva veriyor. Olmaz arkadaş. Olmaz. Bildiğin konuları, emin olduğun konuları konuşabilirsin. Ama bilmediğimiz konularda kardeşim ben bunun cevabını bilmiyorum. Çok rahat, gocunmadan, sıkılmadan, utanmadan rahat bir şekilde bilmiyorum diyebilmeliyiz. Diyebilmeyi öğrenmeliyiz. Bunu bize öğretmediler. Hele misal o, hele o. Teknolojiden soruyor, cevaplıyor. Astronomiden soruyor, cevaplıyor. Tıptan, kimyadan soruyor, cevaplıyor. Arkadaşım sen nesin? Olmaz.
Tarımdan da cevap veriyor.
Ya.
Tarımdan da cevap veriyor.
Tarım.
Tabii.
Ya şu tarım, hiç olmazsa tarımla biraz içli dışlı çalışma, çalışmışlığı var.
Alak, ala, alakası yok. Hiç bilmiyorum.
Yani zırra hassas كده. بس نحن قضية إخواننا yani başımıza ne geliyorsa bu bilmeyip de bilir gibi görünenlerden geliyor.
Ben şimdi dinde hasbelkader okumuşum. Kendimizce üç beş kelime öğrenmişiz. Ama tıptan ben ne anlarım? Hendeseden ne anlarım? Kimyadan ne anlarım? Tamam, kimya okuduk, fizik okuduk ama lisede hasbelkader üniversite. Ama şimdi ben tıpta da, kimyada da, fizikte de, astronomide de fetva vermeye, ameliyat yapmaya, operasyon yapmaya kalkışırsam tedavi etmem, öldürürüm. Burada Hazreti Ali Efendimizin buyurduğu nedir? Bakın dikkat edin. وَقَدْ بَيَّنَ اللّٰهُ مَا يَأْتُونَ وَمَا يُنْفِقُونَ وَأَمَرَ بِرَدِّ مَا لَا يَعْلَمُونَ. Allahu Teala bize emir